Arkadaşlar selamlar. Şu an Fethiye'de Amintas Kaya Mezarları'nın önündeyim. Ben Rasim Saraçoğlu. YouTube kanalımda gezi, keşif ve arazi avı konseptinde videolar çekiyorum. Şimdi Fethiye'ye en yakın köylerden bir tanesinde bir araziye bakmaya gidiyorum. Dikkatimi çekti. Yakacık'ta burası. Hadi gidip bir bakalım. Hem köye bakalım hem de araziye bakalım. Şöyle etrafı da size bir göstereyim. Hadi gidelim.
675 metre diyor. İnşallah internet kopmaz da burayı bulabilirim. İnternet koparsa bulamayacağım artık. Bakalım. Evet, sanırım buldum arkadaşlar. Güzelmiş bu köy. Hem Fethiye'ye çok yakın, hem yolu da güzel, yolu var. Su var her yerde, her evin bahçesinde su var. Elektrik de var. Vallahi çok hoşuma gitti burası. Şimdi tam nokta atışı, tam yerini bulunca tekrar açayım videoyu. Evet arkadaşlar, arsayı buldum. Şu an tam içerisindeyim. Size göstereyim. Şöyle şu yukarıya çıkacağım. Oradan biraz daha tepeden göstereceğim. Evet, şurası. Şu bölüm şöyle. Parsel sorgudan ben komşu parsellere baktım. Şu aşağıda benim yürüdüğüm bir yol var. Yani arsanın yolu var, kadastral yolu var. Köyün içerisinden geçerken şimdi şu yakındaki komşulara falan baktım. Her evin bahçesinde böyle sulama havuzları var. Demek ki burada su sorunu yok. Suyu var buranın. Elektrik konusunda elektrik direkleri bakıyorum yakınında var mı? Köy hemen şurası köy. Yani buradan tahminen elektrik direğinin mesafesi 200, yani 150 metre, 150-200 metre gibi bir mesafede elektrik var. Arazi düz. Herhangi bir düzleme yapmak gerekmiyor. Zaten dümdüz bir yer. Burası böyle Kat kat bir arazi. Burası da altındaki parsel daha altta olduğu için, kot farkı olduğu için, yani buraya atıyorum bir ev yapsanız önünüzün kapanma ihtimali yok. Çünkü yüksektesiniz, merdiven şeklinde burası. Manzarası da güzel, böyle ormana bakıyor. Vallahi benim hoşuma gitti. Değerlendirilebilir yani. Şimdi bir de alt tarafından gösteriyorum arsaya. Bakın yol da var, gösteriyorum. Yani buraya kadar yolu var. Kadastral yolu var, bu önemli arkadaşlar. Bakın bu taraftan da göstereyim. Burası hemen hemen bir dönüm. Bir dönüme yakın. Dediğim gibi düz bir arazi. Kadastral yolu var. Elektrik yakın. Şebeke suyu yok ama sulama suyu burada bol. Gördüğüm kadarıyla. Özetle bu şekilde. Bu umarım faydalı olmuştur sizin için bu içerik. Gerçekten bayağı da aradım. İnternet çekmedi bazı noktalarda. Bazı noktalarda köpekler saldırıyor, dikenler, şunlar bunlar. Gerçekten yorucu arkadaşlar. Dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. O yüzden lütfen bu emeklerime karşılık beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu şekilde içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, ilginizi çekiyorsa destek olmak için lütfen abone olun. Büyük şehirlerde özellikle insanlar, herkes güzel Muğla'da, Ege'de, büyük şehir dışında bir arsa sahibi olmak istiyor. Ben de İstanbul'dan geldim Fethiye'ye. 4 sene Fethiye'de yaşadım. Bu 5. senem. Biliyorum ki uzaktan, şehir dışından, yani büyük şehirlerden böyle kasabalara ya da köylere gelip arsa bakmaya vakiti olmuyor çalışmaktan. Ben bu şekilde bunları sizin için geziyorum, buluyorum ve yayınlıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Çok teşekkür ederim. Yorumlarda bana soru sorabilirsiniz. Beklentilerinizi, eleştirilerinizi her zaman bekliyorum. Takipte kalın. Teşekkürler. Demin elektrik ve su için 150-200 metre dedim ama şurada bakın.
Hemen 50-60 metrede şey var, ev var. Orada elektrik su da muhtemelen var. Yani aslında bu arsanın elektrik ve su... Aa, pardon bir dakika. Evet, elektrik direği zaten orada arkadaşlar. Gözümün önündeki elektrik direğini görmemişim. Arkadaşlar elektrik yaklaşık 50 metre buradaki mesafe olarak. Bakın kadastral yolu var. Kot olarak da arsa yukarıda. Yaklaşık bir 3 metre falan yukarıda. Ondan sonra yol başlıyor. Yoldan sonraki arsa da bakın 2 metre falan da o kot olarak aşağıda. Yaklaşık yani bu arsa alttaki arsadan 5 metre falan yukarıda. Yani önünün kapanma ihtimali yok. O açıdan güzel. Doğası da çok güzel. Yani çok beğendim ben burayı. Bakın. Arabayla arazinin önüne kadar gelinebiliyor. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bu tür arsa ve arazileri tanıtıyorum. Bilgi almak isterseniz satıcının telefonunu paylaşıyorum. Herhangi bir komisyon ya da ücret talep etmiyorum. Ne satıcıdan ne alıcıdan. Rahat olabilirsiniz yani bu konuda. Sadece içerik üretiyorum. Ama bu bilgileri telefondan değil de kanalın altındaki yorumlar kısmından yapmanızı rica ediyorum. Çünkü hani kanala da katkısı olsun, bir etkileşim olsun diye. Onun dışında herhangi bir şeyim yok yani. Parasal bir beklentim yok. Arkadaşlar şimdi biraz önce burada yaşayan bir bu köyde yaşayan bir arkadaşla sohbet ettim. Bu şu an üzerinde bulunduğum yolda şebeke suyu varmış. Buraya kadar şebeke suyu varmış. Elektrik direği de zaten şu an altındayım. Yani arazi buradan 50 metre ileride.
Arazinin hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Kadastral yolu var. Elektrik dibinde. Su da, şebeke suyu da buraya kadar 40-50 metre. Yani oraya atıyorum betonarme ev yapamadınız diyelim işte, ama bungalov tarzı ya da ne bileyim tiny house, böyle temeli olmayan bir ev dahi yapsanız elektrik su sorununuz olmayacak. Buradan şebekeden elektriğinizi suyunuzu alabilirsiniz. O açıdan gayet güzel bir arazi. Ben çok beğendim. Beğendiğim diğer bir nokta da diğer evlerle dip dibe değil. Yanında hiçbir ev falan yok şu anda. Ve önü kapanmayacak bir manzarası var. Evet arkadaşlar, bu maceranın sonu. Umarım faydalı olmuştur. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, görüşürüz. Arkadaşlar ben bu Yakacık köyünü çok beğendim gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ben de ilk defa geliyorum. Bakın bir vadiye kurulmuş köy. Vadinin yamacı komple orman. Bakın bir vadinin bir orman vadisine kurulmuş köy diyebilirim yani burası için. Köyde elektrik su sorunu yok. Şebeke suyu da var. Elektrik de var. Yolu da var. Şimdi size burada bir tane köy evi göstereceğim satılık. Hadi gidip bir eve bakalım beraber. Ev oldukça eski. Bayağı iş var burada. Bir de aşağıdan bakalım. Oo, kovboy kapısı var.
Bu tahtalar da kırılırsa kendimi aşağıda bulurum ama yok, sağlam. Kimse var mı? Oo, kim olabilir ki? Ruhlar, cinler olur ancak. O da gece olur gerçi. Burada bir ocaklık var. Yeni adıyla şömine. Ama eskiler hala ocaklık diyorlar ya. Şurada bir ek bina var. Şurası. Orası yani bu kadar eski değil. Daha yeni bir bina. Oraya girebilecek miyiz bakalım. Kapı da antikaymış ha. Güzelmiş burası, çok keyifli ya. Harika bir manzarası var. Gerçekten. Yani güzel bir tadilat yapılsa olur burası. Burayı kümes olarak kullanmışlar herhalde. Burası alt kat. Burada bir tane kuyu var. Logar mıdır nedir bilmiyorum. Su kuyusu mu? Birini hapsetmiş olmasınlar buraya. Kimse var mı? Evet, imdat. <laughs> Arkadaşlar bu tarihi köy evini Yakacık'a gelmiştim zaten arsa bakmak için. Dönüşte gördüm tesadüfen. Detaylı bilgi için bakın emlakçıdan satılık. Arayıp emlakçıdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Yakacık köyündeki köy evi için aradım derseniz zaten herhalde burada çok fazla ilanları yoktur. Yardımcı olurlar size. Umarım size faydalı bir içerik olur bu. Teşekkürler. Lütfen abone olun ve like atın. Teşekkürler.
Köy güzel arkadaşlar. Burada yaşanır. Tavsiye ediyorum. Başarılıysanız ve doğru yolda gidiyorsanız ayağınızın altına muz kabuğu olmak isteyenler olacaktır. Dikkat edin. <laughs>